Selamünaleyküm, hayırlı günler. Kıymetli izleyicilerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir Yesevi Yolu programında daha sizlerle birlikteyiz. Hoca Ahmet Yesevi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kaya abimizle birlikte. Mehmet abicim, siz de hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Şimdi tabii az bir süre içerisinde hem hasbihal edeceğiz, hem Hayder'in faaliyetleri hakkında sizlere bilgi sahibi etmeye çalışacağız inşallah. Ama her programda dile getiriyoruz. Bir numarası var, çağrı merkezi var Hayder'in 0212 923 1 923. Burayı aradığınız zaman o faaliyetler hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz efendim. Siz de tabii bu yardım faaliyetlerine destek verebilirsiniz. ahmetyesevi.org.tr üzerinden de yine Hayder'in bu yardım faaliyetlerini inceleyebilirsiniz, destek olabilirsiniz. Şimdi tabii yurt dışında çok ciddi yardımlar gerçekleştiriyor Hayder. Ama yurt içinde de gerçekten çok ciddi, çok önemli yardım faaliyetleri var. Hatta ağırlık olarak daha çok yurt içi diyebiliriz Hayder için.
Evet.
Ve öyle sadece belli başlı kalemler değil, yani bu yardımların yelpazesi de olabildiğince geniş yurt içi yardımlarda da. Biz inşallah bugün vaktimiz içerisinde KURAN-I KERİM ve Elif Ba yardım kampanyasını konuşmayı istiyoruz ama nedir bu Mehmet abi, KURAN-I KERİM ve Elif Ba yardım kampanyası? Nasıl sevgili izleyicilerimiz, dinleyenlerimiz destek olabilirler bu kampanyaya? Bunun hakkında bilgi almak istiyoruz sizlerden.
İnşallah dilimiz döndüğünce becerebildiğimiz kadar anlatmaya çalışalım. Tabii şöyle bir durum var Mustafa Bey. Biz Hoca Ahmet Yesevi Derneği olarak yurt içinde ve yurt dışında birçok çalışmalar yapıyoruz ve bunları çeşitli alanlarda yapıyoruz. Bize gelen talepler doğrultusunda yapıyoruz. Mevsimsel ihtiyaçlara göre yapıyoruz.
Evet.
Yani mevsimsel ihtiyaçtan neyi kastediyoruz? Yani her hizmetin, her faaliyetin bir zamanı, bir zemini var. Acil yardım yaptığımız zamanlar var. Ramazan-ı Şerif'te ayrı çalışmalar yapıyoruz. Kurban Bayramı'nda kurban çalışmaları yapıyoruz. Ki mesela biz Kurban Bayramı'nda mesela Ramazan-ı Şerif'te zekat dağıttık.
Normalde zekatlar Ramazan-ı Şerif'te genelde ekseriyetle toplanır. Dağıtılırken de Ramazan-ı Şerif'te dağıtılır. Ama biz ne yaptık? Kurban Bayramı'nda da zekat dağıttık.
Maşallah.
Neden?
Güzel.
Çünkü bizim ilgilendiğimiz 2000'e yakın aile var.
Evet.
Bu aileler bayrama girecek. Ondan sonra 2000 aileye biz 1500'er TL bayram öncesinde hesaplarına direkt yatırmak suretiyle para dağıttık.
Evet. Çok.
Ya 1500 lira çok büyük para mı? Yani belki parası olanlar için çok büyük bir para değil 1500 TL. Ama olmayan için, belki çocuğuna bir ayakkabı alacak olan için, belki bayramda çocuklarına bir kahvaltı hazırlayacak bir anne için, işte çalışmayan bir baba için o 1500 lira önemli.
Evet.
Bunu 2000 ile çarptığınız zaman zaten 3 milyon TL yapıyor. Şimdi de bu boyutu var. Yani bu küçük bir rakam değil. Ama Allah razı olsun bağışçılarımız bizi bu anlamda destekliyorlar. İşte biz ne yapıyoruz? Belli dönemlerde belli çalışmalar yapıyoruz ama sadece belli dönemlerde ortada olup sonrasında kaybolan bir dernek olmak istemiyoruz. Biz kamu yararına çalışan, yani Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle kamu yararına çalışan dernek statüsü almış bir derneğiz.
Evet.
Ve bu statüyle beraber kamunun ilgilendiği birçok alanla biz de ilgileniyoruz. Çok da alanımızın dışına çıkmadan. İşte bu nedir? Sosyal yardımlardır. İşte acil durumlarda, acil durumlar öncesi yapılması gereken hazırlıklarla alakalı. Mesela şu an biz bir arama kurtarma ekibi çalışmamız var.
Evet.
Bursa'da bizim bir aşevi çalışmamız var. Yani Yesevi Aşevi'nin Bursa'ya şubesini açıyoruz.
Bursa Şubesi. Çok güzel.
Mesela Bursa'da bir aşevi çalışmamız var. Bizim ev ziyaretlerimiz devam ediyor. Bir de mesela bizim yazın geleneksel olarak yaptığımız bir sünnet şöleni kampanyamız var. Her yıl Ağustos ayında Sultan Abdülhamit Han dedemizin sünnetini yerine getirmek üzere, adetini yerine getirmek üzere ne yapıyoruz? Bir sünnet kampanyası yapıyoruz. Bunun dışında bizim özellikle son 2 senedir, 2 sene öncesinde başlattığımız ve biliyorsunuz bu Danimarka'da, İsveç'te kutsal kitabımıza bazı nasipsiz, işte ırkçı, faşist kişilerin kutsal kitabımıza saldırıları oldu. Tabii biz bunu Müslümanlar olarak tasvip etmemiz mümkün mü? Mümkün değil. Biz de dedik buna vereceğimiz en güzel cevaplardan birisi ne olsun? Kur'an-ı Kerim'i daha çok yaygınlaştırmak olsun.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'in okunmasını daha çok çoğaltmak olsun dedik ve Kur'an-ı Kerim istiyorum diye .com, Kur'an-ı Kerim istiyorum .com diye bir site kurduk.
Evet.
Ve oradan müracaat eden Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisindeki herkese ücretsiz Kur'an-ı Kerim dağıtacağız dedik. Tabii sonrasında deprem olduğu için biliyorsunuz geçen sene asrın depremini yaşadık. Bu kampanyamız biraz akamete uğrasa da biz deprem bölgesinde Yasin-i Şerif cüzleri dağıttık. Yaklaşık 40 bin 50 bin adet Yasin-i Şerif cüzü dağıttık. Binlerce Kur'an-ı Kerim dağıttık. Ondan sonra Mustafa Bey, bununla da yetinmedik. Yurt dışında sürekli Kur'an-ı Kerim dağıtımlarımız var. Biliyorsunuz Afrika'dan birçok dernek böyle o tahtalara alfabe yazan Afrikalı çocukların görüntülerini paylaşıyorlar.
Ya.
Biz ne yapıyoruz? Afrika'da da, Bangladeş'te de, Hindistan'da da, ondan sonra Pakistan'da da, Yemen'de de Kur'an-ı Kerim dağıtımları yapıyoruz ki biz bu sene Ramazan-ı Şerif'ten hemen sonra 4000 adet Kur'an-ı Kerim dağıttık 8 ülkede Mustafa Bey.
Maşallah.
8 ülkede 4000 adet ve oranın hattıyla yazılmış, oradan satın aldığımız Kur'an-ı Kerimleri dağıttık. Neden? Mesela beni izleyen büyüklerimiz bilecektir. Mesela Suudi Arabistan'da oradan Umre'den dönenlere Kur'an-ı Kerim hediye ediyor. Ama o Kur'an-ı Kerimler onların hattına da yazılı olduğu için birçoğumuzun kütüphanesinde vardır o Kur'an-ı Kerimler. Ama birçoğumuz okurken zorlanırız.
Evet.
Çünkü cezimleri farklı, durakları farklı, hattı farklı, biraz sıkıştırıyorlar ondan sonra. Bizim ecdadımız onu da en güzelini yapmış. Ne güzel de bir söz var, onu da yerine gelmişken söyleyelim. Kur'an-ı Kerim Mekke'de nazil oldu, Mısır'da okundu, İstanbul'da yazıldı diye güzel bir söz de var. Gerçekten bizim ecdadımız, bizim hatlarımız daha okunaklı, değil mi? Biz daha iyi anlıyoruz ama Afrika'daki kardeşlerimiz de bizim hatlarımızı okuyamıyor.
Tabii.
Ne yapıyoruz? Bangladeş'te Bangladeş hattıyla Kur'an-ı Kerim bastırıyoruz. Yemen'de Yemenlilerin hattıyla bastırıyoruz. Afrika'da Afrikalıların hattıyla, oraya onların alıştığı hattı bastırıyoruz. Dağıtımları yapıyoruz. Ve bizim Türkiye'de de Kur'an-ı Kerim dağıtımlarımız var. Mesela bizim herhalde bir 6 sene oldu, 5 veya 6 sene oldu. Biz Fatih bölgesindeki bütün İmam Hatiplerde Milli Eğitim Bakanlığımızın izniyle bütün İmam Hatip okullarında özel mushaf çantası da yaparak, eskiden mushaf çantası diye bir şey vardı.
Evet, evet.
Kur'an-ı Kerimleri biz çok değer verdiğimiz için Kur'an-ı Kerim'in hem lafzına hem de onun cismine çok değer verdiğimiz için bizde mushaf çantaları vardır. Eskiden annelerimiz, ninelerimiz onu duvara asardı. Biz bir de mushaf çantaları yaptırarak o Kur'an-ı Kerimleri hediye ettik İmam Hatipli yavrularımıza, kardeşlerimize. Hiçbir karşılık beklemeden de Hayder'in hediyesidir diye hediye ettik. Binlerce, yanlış hatırlamıyorsam 8-10 bin Kur'an-ı Kerim dağıttık.
Şimdi yeniden hani bir kampanya başlatıyoruz. Bu da dağıtım seferberliği. Yani KURAN-I KERİM bağışı için ben aslında bu programı şu an bağış için yapmıyorum. Zaten bağışçılarımız gönderiyor. Allah onlardan razı olsun. Biz dağıtım seferberliği başlatıyoruz. O da şu şekilde. Bizi izleyen kardeşlerimiz tabii ihtiyacı varsa ve kendi evinde de Kur'an-ı Kerim'i yoksa, ondan sonra Kur'an-ı Kerim istiyorum.com adresine girdiğinde ondan sonra buradan adres bilgilerini giriyor. Çağrı merkezimizi arayarak da bunu yapabilirler ama direkt telefonlarından Kur'an-ı Kerim istiyorum.com'a girip orada adreslerini ve irtibat numaralarını bıraktıklarında biz kargoyla onların adreslerine bu Kur'an-ı Kerimleri hediye olarak gönderiyoruz.
Çok güzel.
Kur'an-ı Kerim istiyorum.com. Şimdi
Şimdi bir de yaz döneminde artık camilerde de Kur'an kursları başladı.
evet,
İhtiyaç daha fazla. Kur'an'a geçen yavrularımız illaki olacak.
olacak. Olacak.
Onların da kendine ait bir şey olsun, Kur'an olsun yani.
Tabii. Evet.
Çok da güzel olur.
Şimdi bir de mesela yaz döneminde olduğumuz için sizin de buyurduğunuz gibi bir de elifbaistiyorum.com diye de bir şey kurduk.
Evet, güzel.
Elifbaistiyorum.com. Oraya girenlere de cüz yollayacağız. Yani
O daha büyük ihtiyaç gibi bir şey aslında şu anda.
evet. Yani şimdi önce o yavrularımızın cüzünü yollayacağız.
Evet.
Sonra Kur'an-ı Kerim'e geçtiğinde Kur'an-ı Kerimlerini yollayacağız. Böylece Türkiye genelinde ihtiyaç sahibi, ya bir Kur'an-ı Kerim deme alamıyor demesin kimse. İmkanı olmayanlar var. Çocuğunu asbelkader Kur'an kursuna yolluyor. Biz bu ihtiyaç sahiplerine muhatap olduğumuz için biz biliyoruz. Gerçekten o kadarcık rakamı bile veremeyecek olanlar var. Biz bunu kolaylaştırıyoruz. Diyoruz ki Hayder olarak biz bu Kur'an-ı Kerimleri size hediye etmek istiyoruz. Bu cüzleri size hediye etmek istiyoruz. Elif Ba cüzlerini. Yeter ki siz Kur'an-ı Kerim istiyorum.com'dan, Kur'an-ı Kerim Elif Ba istiyorum.com'dan da adreslerinizi ve irtibat bilgilerinizi girin, biz yollayalım diyoruz. Birincisi bu. Peki bunun bedeli ne? Bir Kur'an-ı Kerim'in bedeli 150 TL, bir cüzün bedeli 25 TL. Ondan sonra ama ben az önce dediğim gibi bağış için söylemiyorum bunları. Hani belki merak edenler vardır. Bir de mesela şu an yaz kursunda talebe okutan hocalarımız var.
Evet.
Diyanet İşleri Başkanlığımızın camilerde ders veren hanım kardeşlerimiz, erkek kardeşlerimiz var. Bizi izliyorlarsa biz onların talebelerine, yaz kursuna gelen öğrencilere Kur'an-ı Kerim ve cüz gönderebileceğimizi söylüyoruz. İnşallah bizim çağrı merkezimizi arayarak da Kur'an-ı Kerim istiyorum.com adresinden de elifbaistiyorum.com adresinden de girip kurumsal olarak da bu kitapları, bu Kur'an-ı Kerimleri talep edebilirler. Bize kişi sayısı verdiklerine biz direkt adreslerine bunları kargolayacağız. Yeter ki işte Kur'an-ı Kerim daha çok okunsun.
Daha çok evde bulunsun ve parası olmadığı için KURAN-I KERİM alamayan, cüz alamayan kardeşlerimiz de mağdur olmasın. Biz bunları hediye olarak Hayder'den gönderiyoruz. Bunu da buradan söylemiş olalım. Dediğim gibi kurumlar da bizi aradığında mesela bazı Kur'an kursları bizi aradı. Bazı okullardan aradı. Ya bizim 30 tane Kur'an-ı Kerim'e ihtiyacımız var. Mesela evvelsi gün Muş'tan bir Kur'an kursundan bizimle irtibat kurdular. Bir hocamızı aracı ederek. Dediler KURAN-I KERİM 70 tane talebe varmış. 70 tane KURAN-I KERİM oraya gönderdik.
Çok.
Böylece en azından o yavrularımız da o parayı başka bir yere harcasın. Bir ihtiyacını görsün.
Evet.
İnşallah bu şekilde biz bu hizmetleri devam ettirmek istiyoruz. Yani Yunus Emre'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki kim ki Kur'an bilmedi sanki dünyaya gelmedi diyor.
Sanki dünyaya gelmedi.
Yani Kur'an okumayan, Kur'an bilmeyen kalmasın. Biz de burada Hayder olarak bu hizmetin içerisinde böyle bir rol alalım.
Hı hı.
Biz de inşallah bu Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle Rabbimizin kelamını ulaştıralım.
Allah razı olsun.
İnşallah bekliyoruz. Geçen mesela bizim o deprem öncesindeki kampanyada bir hanım kardeşimiz mesaj atmıştı. Ondan sonra ya benim de Kur'an-ı Kerim'im yoktu, param da yok almaya. Allah rızası için bana bir KURAN-I KERİM yollar mısınız diye yazmış. Biz bunu gördük, ne kadar mutlu olduk. Niye? Ya okumak istiyor. Ha diyeceksin ki ya alamıyorum. Ya alamıyor işte. Veyahut da başka ihtiyaçları var. Önce onları almak istiyor. Biz de bunu kolaylaştırıyoruz. İnşallah böyle bir çalışmamız var. Bu Temmuz ayı içerisinde bu da devam edecek. İnşallah.
İnşallah. Yani burada çok güzel bir hasıl olacak sevap var yani Mehmet abi.
Evet.
Çünkü yani hocalarımızın hep sohbetlerinde dinliyoruz ya, KURAN-I Kerim'in bir harfine karşılık gelen sevabı anlatıyorlar.
Evet.
Şimdi biz hediye edersek herhalde o sevaplardan bizim de hanemize inşallah yazılacaktır.
İnşallah, inşallah.
Yani dolayısıyla hediyelerin en güzeli aslında ihtiyacı olan bir kardeşimize KURAN-I KERİM hediye etmek.
Yani
Elif, Ba, cüz'ü hediye etmek yani.
bizim ecdadımız Kur'an-ı Kerim'le alakalı üzerine fiyatı şu kadardır diye bile yazmamış. KURAN-I KERİM şu kadardır, parası bu kadardır, fiyatı bu kadardır yazmamış. Hediyesi şu kadardır demiş.
Evet.
Hediyesi. KURAN-I KERİM bizim kutsal kitabımız ve son kitabımız. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize emaneti. İnşallah onun okunmasını ve onun her eve girmesini sağlamak bizim için bir vazifedir.
Evet.
Ondan sonra ve bu vazifeyi de büyük bir şerefle yapmamız gerekiyor. İnşallah, çünkü Hadis-i şerifte de buyuruyor ki sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve başkalarına öğretendir.
Evet.
Şimdi bir öğrenen olacak, bir öğreten olacak. Bir de o öğrenenin öğrettiğini onların eline verecek birisi olacak. Biz o el olmak istiyoruz, köprü olmak istiyoruz. Yani bu sefer de KURAN-I KERİM için köprü kurmak istiyoruz Mustafa Bey.
Evet.
İnşallah sadaka niyetiyle de verebiliriz. Çünkü sadaka da önemlidir. Hele hele böyle bir hizmet için sadaka bağışı önemlidir. Rabbimiz de KURAN-I Kerim'de sadakayla alakalı birçok ayet var da Bakara suresinde buyuruyor ki Habibim, sadakanın gizli olanı mı yoksa açıkça verileni mi daha faziletlidir diye soranlara benim tarafımdan şöylece bildir. Elçi sensin. Eğer sadakaları vermeyi açıkça yaparsanız o ne güzel şeydir. Ama eğer onları gizlerseniz ve onları rastgele her isteyene değil de gerçekten ihtiyaç sahibi olan fakirlere bu şekilde kimseye duyurmadan ve göstermeden verirseniz işte bu sizin gösterişten uzak kalıp ihlasa ulaşabilmeniz için daha iyidir. O Allahu Teala verdiğiniz sadakalar sebebiyle tüm günahlarınızı olmasa da kötü işlerinizden bir kısmını sizden örtüp mağfiret eder. Allah gizli açık tüm yapmakta olduğunuz şeylerin görünen ve görünmeyen bütün yönlerini çok iyi bilen ve küçük büyük hiçbir ameli görmezden gelmeyip yaptıklarınızın tamamının karşılığını verecek olan bir habirdir. Allah'tan gizli bir şey yok. Senin ne niyetle verdiğini de biliyor, ne kadar verdiğini de biliyor, ne kadar verme gücün varken ne kadar esirgediğini de biliyor. Aslında ihlasla verip vermediğini de biliyor.
Evet.
Ondan sonra eğer böyle her şeyi bilen bir Rabbimiz varsa biz kalbimizi ona teslim ederek yapalım. İnşallah ihlasla yapalım. Yani <clears throat> Mustafa Bey, mesela ben yıllardır bu programları yapıyorum. Acizane kendim de gücüm nispetinde hayrımı hasenata yapmaya çalışıyorum. Hasenatımı yapmaya çalışıyorum. Yani şunu gördüm. Yani her şeyden bir şey yakalamak lazım.
Evet.
Yani sadece bir yere yönelmemek lazım. Çünkü Allah'ın rızası gizlidir. Allah'ın rızasını aramak lazım. Allah'ın rızasını nerede aramak lazım? İşte bir sineğe su içirmekte aramak lazım. Bir hayvana, bir köpeğe su içemiyorsa ayakkabına doldurup su ikram etmekte aramak lazım. Yolda darda kalmış olana yardım etmekte aramak lazım. Namazda aramak lazım. İbadette aramak lazım. Ama bir taraftan da infakta, sadakada, Allah için adım atmakta aramak lazım. Çünkü Allah'ın rızasının nerede olduğunu bilmiyoruz. Büyüklerden birisi 600 cilt kitap yazmış.
Ondan sonra vefatından sonra rüyada görmüşler onu. Demişler ki bu kadar kitap yazdınız, nasılsınız, iyi misiniz? Demiş o kitaplardan hiç fayda göremedim demiş. Allah Allah, nasıl göremediniz efendim, 600 cilt kitap yazdınız, nasıl fayda göremediniz? Evet demiş, o kitaplardan istediğim manada bir fayda göremedim ama bir keresinde kitap yazarken divitimin ucuna mürekkep almıştım. Ona bir sinek geldi kondu. O kanana kadar içti. Sineği kaçırmak istemedim. Oradan diyor Allah beni diyor affetti diyor.
Allah Allah.
Yani şimdi bu kadar hani diyor ya görünen ve görünmeyen bütün yönleri çok iyi bilen diyor. Küçük büyük hiçbir ameli görmezden gelmeyen diyor. Şimdi İbn-i Mübarek de tabiinden vefat ettikten sonra onu rüyada gördüler. Dediler ki nasılsın, iyi misin? Dedi ki 600 senedir Rabbim bana sitem ediyor dedi. Dediler ya neden ya sen bu kadar hani İbn-i Mübarek yani. <laughs> Ondan sonra mübarek bir insan, tabiinin büyüklerinden. Ondan sonra dedi ki ben dedi bir keresinde dedi yolda yürürken yolun karşısından bir mutezile geçiyordu dedi. Ona dedi selam vermedim de dedi tebessüm ettim. Allah Celle Celaluhu 600 senedir bana sitem ediyor. Nasıl benim razı olmadığım adama tebessüm edersin diye diyor. Bak küçük büyük yok. Bak nereden tabiri caizse fırça yiyoruz, nereden kazanıyoruz. Ha bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman kazanmanın yolunu arıyoruz işte. Bunu kazanmanın yolu işte hasbelkader yaz kursuna yavrusunu göndermiş bir annenin çocuğuna bir elif ba almak olabilir.
Evet.
Elif, B, T, S diyen birisinin öğrendiği bir harfin hatırına seni de Allah'ın affetmesi olabilir. Hatta İsa Aleyhisselam bir yerden geçiyordu, bir mezarlıktan. Geçerken böyle baktı, üzüldü. Ondan sonra yanında da havariler var. Tekrar gittiler, geri gelirken aynı mezarlıktan geçerken aynı mezara baktı İsa Aleyhisselam. Allah gösteriyor ona, peygamberlere. Allah istediği zaman perdeleri açıyor. Bakınca tebessüm etti. Dediler efendim giderken üzüldünüz, gelirken tebessüm ettiniz. Neden? Giderken baktım dedi ben bu çocuk bu mezarda yatan dedi kişinin azap görüyordu kabirde dedi. Kabir azabı var mı yok mu? Var. Sen inanmıyorsan da var. Biz inanıyoruz. Allah kabir azabından da bizleri de ailemizi de bütün inananları muhafaza eylesin diyoruz.
Amin.
Ha inanmayan inanmasın. Ya inanmıyor diye olmayacak mı? Ya? Cennete cehenneme de inanmayan var. O cehenneme inanmasa da girecek o cehenneme inanmayan. Neyse dedi kabir azabı çekiyordu dedi. Çok üzüldüm dedi, hani ne yapabilirim? Dönüşte dedi baktım dedi onun hanımı çocuğunu dedi medreseye verdi. Çocuk da gitti bugün medresede Bismillahirrahmanirrahim demeyi öğrendi. Allah onun hürmetine babasının azabını kaldırdı dedi.
Allah Allah.
Allah onun hürmetine babasının azabını kaldırdı dedi. Dilerse Allah kaldırır. Yani Allah için Allah ol, kün feyekün. Allah ol deyince oluyor. Allah için zor bir şey yok ki. Hani biz bunları sorgulamayacağız.
Evet.
Biz neye bakacağız? Buradan bize ne çıkıyor ona bakacağız abi. Acaba nereden duydun? Kaynağı ne? Kim söyledi?
Bu iman etmek olmuyor ki zaten bu kadar acaba var mı yok mu?
Ya kardeşim yani yo yani şimdi bak şimdi şöyle.
Ya sen
Ya sen yapma ya. Ben yapayım kardeşim.
yani yapana mani olma.
Ben euzubillahimineşşeytanirracim diyeyim, Bismillahirrahmanirrahim diyeyim, çocuğuma Yasin-i Şerif'i okutayım, ezberleteyim, Kur'an öğreteyim. Bak İbrahim İbni Ethem'e geldi bir tane kadıncağız. Ondan sonra şimdi tabii bu da biraz şey olacak da biz inanıyoruz. Geldi dedi ki ya dedi benim dedi kızım dedi vefat etti dedi. Merak ediyorum cennette mi cehennemde mi? İbrahim İbni Ethem ona dedi ki şu duaları oku yat dedi. Rüyasında yattı, kızını cehennemde gördü kadın. Tabii akıl bali olmuş yani bir kızdan bahsediyoruz. Kızı cehennemde gördü. Geldi İbrahim İbni Ethem'e dedi ki ya ben kızımı cehennemde gördüm dedi. Ne yapabilirim onun için? Sadaka ver dedi, dua et dedi. Ondan sonra gitti kadın. Sonra İbrahim İbni Ethem rüyasında o gece cennette bir kız görüyor. Bakıyor ki kız da cennette böyle zevk sefa içinde. Ondan sonra kıza dedi ki sen kimin kızısın bana? Seni niye gösteriyor? Sana gelen kadının kızıyım dedi. Ama annen seni cehennemde gördü. Evet dedi cehennemdeydim. Bugün dedi bizim kabristandan dedi bir Müslüman geçerken Hazreti Muhammed'e salavat getirdi dedi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed dedi. Allah onun hürmetine 400 tane günahkarı affetti dedi ve bizi cennete koydu dedi.
Allah Allah.
İbrahim Ethem uyandı rahmetullahi aleyh. Gitti o kadını buldu. Dedi üzülme dedi, kızın cennete girdi dedi. Allah dilerse olur. Muhammed Mustafa'nın hürmetine olur. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl demiş. Habibim sen iste vereceğim buyuruyor Cenab-ı Allah. O isterse verir. Onun adına verir. Onun adına yani, anlıyor musun?
Evet.
Onun adı çok kıymetli. Niye? Kendi adının yanına yazmış da adını onun için kıymetli.
Evet.
Nereden nereye geldik? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Hatta hocalarımızdan dinledik. Hazreti Adem Aleyhisselam 300 sene ağlıyor. 300 sene sonra aklına geliyor. Ya Rabbi diyor beni Muhammed'in hürmetine affet diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sen nereden biliyorsun? Ben de onu yaratmadım diyor. Yani daha dünyaya gelmedi. Ya Rabbi ben arşın tepesinde, levh-i mahfuzda, cennetin kapısında senin isminin yanında onun ismini gördüm. Demek ki senin katında bu kadar kıymetli ki isminin yanına ismini yazmışsın. Onun hürmetine affet dedi. Cenab-ı Allah da dedi ki madem onu araya koydun affediyorum ey Adem dedi aleyhisselam. Yani Demek ki bizim kendimizi affettirecek, rızayı kazanacak, Allah'ın rızasını kazanacak amelleri aramamız gerekiyor. Şu küçük bu büyük demememiz gerekiyor. Küçük büyük her amele koşmamız gerekiyor, yetişmemiz gerekiyor, aramamız bulmamız gerekiyor. Aslında bunları da yaparsak belki de Allah Celle Celal ummadığımız bir yerden femen ya'mel estağfirullah femen ya'mel miskale zerretin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerretin şerran yarah sadakallahu lazim. Ne güzel buyurmuş Rabbimiz. Zerre kadar hayır da zerre kadar şer de hesaba girecek diyor.
Girecek. Evet.
İnşallah Rabbim o hesap gününde yardımcımız olsun.
Amin.
O hesap gününe gelmeden önce kabirde yardımcımız olsun.
Amin.
O kabire inmeden önce dünyadayken o kabre hazırlık yapabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin demiş olalım inşallah.
Amin. Amin. Allah razı olsun Mehmet abi. Çok teşekkür ediyoruz.
Sizden de Allah razı olsun. Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel düşünülmüş bir kampanya. KURAN-I KERİM ve Elif Ba kampanyası efendim. Sizler de bu Kur'an-ı Kerim'e ve Elif Ba cüzüne ihtiyacı olan kardeşlerimizin bu ihtiyacının karşılanması hususunda destek olabilirsiniz. 0212 923 1 923 Hayder'in çağrı merkezi. Burayı arayabilirsiniz. Hem KURAN-I KERİM talebinizi hem KURAN-I KERİM bağışlarınızı bu numara üzerinden gerçekleştirebilirsiniz efendim. Bir de tabii ahmetyesevi.org.tr biliyorsunuz internet sitesi. Bu internet sitesinden de yine detaylı bilgileri alabilirsiniz. Yesevi yolunu burada noktalıyoruz. Tekrar buluşmak, görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Her kim Kur'an bilmedi, sanki dünyaya gelmedi. HAYDER, Türkiye'nin her yerine KURAN-I KERİM ve Elif Ba gönderiyor. Kur'an'ı Kerim istiyorum.com ve elifbaistiyorum.com'a girip formu doldurarak ya da HAYDER Çağrı Merkezi'ni arayıp talepte bulunarak hediye KURAN-I KERİM ve Elif Ba'yı alabilirsiniz. Kur'an kursu ve camilere toplu dağıtım yapılacaktır. İsteyen bağışçılarımız bu hayra ortak olabilirler. Bir KURAN-I KERİM hediyesi 150 lira, bir Elif Ba hediyesi 25 lira. Kur'an yazıp 7420'ye bir SMS göndererek 130 TL bağışlayabilirsiniz. 0212 923 1 923 Ahmet Yesevi org.tr.